Yazar eser kampımız metafizik dini şiirle devam ediyor. Sana göstermek istediğim dört tane sanatçı var. Yani belli mi olur, belki sınavda karşına çıkabilir. Bunlardan üç tanesi çok ama çok önemlidir. O zaman vakit kaybetmeyelim. Bakalım Cumhuriyet döneminde metafizik dini şiirle hangi sanatçılar uğraşmış, hangi eserler önemliymiş. Arkana yaslan, Emek abin derse başladı. İlk sanatçımız Sezai Karakoç. Bak çok önemli. Daha önceden sınav sorusu olmuş bir sanatçı, şıklarda görebileceğim bir sanatçı. Emek abi bu ne demek? Yani Sezai Karakoç sınav sorusu olmasa bile eleme yapmana yardımcı olur. Yani hani bir sanatçı ile ilgili soru sorarlar. Sen şıklara indiğin zaman cevap o sanatçı olmasa bile o sanatçıdan bir şeyler bildiğin zaman diğer şıkları eleyebilirsin kardeşim. Yani bu sebeple en ufak bir bilgi bile belki de bir iki tane şıkkı elemeni sağlar. Bu sebeple çok önemlidir ki zaten Sezai Karakoç kendisi de sınav sorusu olmaya aday bir sanatçıdır. Buraya yıldızımı koydum. Hatta bu videodaki üç yıldızlı sanatçı Sezai Karakoç. Taha'nın kitabı Gül Muştusu aklında kalsın. Körfez Şahdamar Sesler aklında kalsın. Zamana adanmış sözler, İslam'ın Dirilişi, Leyla ile Mecnun, Hızır'la kırk Saat, Mona Roza, Ateş Dansı, Ayinler Çeşmeler, Alın Yazısı Saati. Bak Sezai Karakoç'un tüm eserleri çok ama çok önemlidir. Özellikle Mona Roza şiiri çok ünlüdür gülüm. Hızır'la kırk Saat, Zamana Adanmış Sözler, işte Taha'nın kitabı Gül Muştusu, Körfez, Şahdamar Sesler, bunlar çok ama çok önemlidir. Aklında kalacak. Bir diğer sanatçım Emek abi kim? Cahit Zarifoğlu. Bu da üç yıldız olmasa da iki yıldızlı bir sanatçı. İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller, Korku ve Yakarış, Yaşamak, Yürek Dede ile Padişah. Bak çocuklar için yazdığı bir masal kitabıdır. Sütçü İmam, Bir Değirmendir Bu Dünya. Bu eserler çok önemlidir, mutlaka bilinmelidir. Özellikle Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları, Menziller, Korku ve Yakarış, Yürek Dede ile Padişah, Bir Değirmendir Bu Dünya. Bunları mutlaka bilmelisin. Geldim diğer sanatçımıza Erdem Beyazıt. Çok önemli. Sebep Ey, Risaleler. Sebep Ey'e yıldız koyuyorum. Bir yerde Sebep Ey görürsen Erdem Beyazıt, tamam, unutmuyorsun. Geldim abi kime? Mehmet Akif İnan'a. Hicret, Tenha Sözler, Edebiyat ve Medeniyet üzerine bu bir denemedir. Din ve Uygarlık bu bir denemedir. Hicreti bil, tenha sözleri bil, tamam mı? Bu sanatçılar karşına çıkarsa dikkatli ol kardeşim. İçerik olarak dini metafizik şiir yazdıklarını bil, aklında kalsınlar. Şimdi geçiyoruz Cumhuriyet dönemi ikinci yeni şiirine. Emek abi ikinci yeni biliyorsun Edip Cansever, Cemal Süreyya, Turgut Uyar, İlhan Berk onlar var ya, onları güzelce öğreneceğiz. Bakalım ikinci yeni şairlerinden ilk önce çalışacağımız Edip Cansever. Buraya yıldızı koyuyorum, aklında kalacak. Yerçekimli Karanfil, Umutsuzlar Parkı, Ben Ruhi Bey Nasılım, Dirlik Düzenlik, Petrol, Tragedyalar, Sonrası Kalır, Sevda ile Sevgi, Gül Dönüyor Avcumda. Bunları lütfen unutma kardeşim, aklında kalacak. Abi yıldız koy, Yerçekimli Karanfil, Umutsuzlar Parkı, bak tragedyalar, Gül Dönüyor Avucumda, Ben Ruhi Bey Nasılım, Dirlik Düzenlik. Bunlar aklında kalabilir. Geldim gülüm Turgut Uyar'a. Dünyanın en güzel Arabistan'ı, kurtarmak bütün kaygıları, göğe bakma durağı, kayayı delen incir, büyük saat, bir şiirden, tütünler ıslak, dün yok mu, her pazartesi, Türkiye'm, arzı hal, divan, bunlar aklında kalsın. Bak ikinci yeniciler içinde adamın neyi var? Divanı var, görüyor musun? Biraz böyle eski tarz şiirden etkilenmiş demek ki kariyerinin başlarında. Daha sonra dünyanın en güzel Arabistan'ı mutlaka bilmelisin. Göğe bakma durağı, kayayı delen incir, büyük saat, tütünler ıslak, Türkiye'm, arzı hal, bunları işaretledim gülüm. Aklında kalırsa güzel olur. İkinci yenicilerden devam. Devam ediyorum Cemal Süreyya'dan. Çok önemli. Sevda sözleri, Üstü kalsın, Üvercinka, Sıcak Nal, Güz bitiği, Göçebe, Beni öp sonra doğur beni, Şapkam dolu çiçekle, doksan dokuz yüz, Folklor şiire düşman, özellikle Cemal Süreyya ile ilgili bir sorunun paragrafında çok güzel yakışır yani o paragrafa. Güzel görürsün, dersin ki ha bu Cemal Süreyya'ydı. Folklor şiire düşman önemli. Sevda sözleri, Üvercinka, Sıcak Nal, Güz bitiği, Göçebe, Beni öp sonra doğur beni, Şapkam dolu çiçekle, Folklor şiire düşman. Ha, üstü kalsın, bunu da bil. Ya Cemal Süreyya çok önemli kardeşim, hepsini bileceğiz, yapacak bir şey yok. Geldim İlhan Berk'e. El yazılarına vuruyor güneş, güneşi yakanların selamı, bak ünlüdür. Avluya düşen gölge, Mısır Kalyonine, Galile Denizi, Çivi yazısı, Aşıkane, Taş baskısı, Şenlikname, Atlas, Deniz Eskisi, Galata, Pera, bunlar aklında kalsın. Abi hangilerine yıldız koyacağız? Güneşi yakanların selamı, el yazılarına vuruyor güneş, e, Mısır Kalyonine, Galile Denizi, Çivi yazısı, Taş baskısı, bakıyorum Galata, bir de Şenlikname. Bunları bil kardeşim, aklında kalsınlar. Geldim gülüm Ece Ayhan'a. Emek abinin çok da beğendiği, çok da sevdiği bir sanatçıdır. Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Devlet ve Tabiat, Yort Savul, Orta Dostluklar, Zambaklı Padişah, Başı Bozuk Günceler, Sivil Şiirler. Peki Emek abi hangileri yıldızlı? Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Devlet ve Tabiat, Yort Savul, Orta Dostluklar, Zambaklı Padişah, Sivil Şiirler. Hadi hepsini bil o zaman ya. Çok önemli. Vallahi çok önemli. Böyle hangisi daha önemli şey yapamadım yani, karar veremedim. Ama Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Yort Savul, Zambaklı Padişah, Sivil Şiirler önemlidir. Tamam mı? Bunlar aklında mutlaka kalsın. Geldim gülüm Ülkü Tamer'e. Soğuk otların altında, gök onları yanıltmaz, Ezra ile geri, virgülün başından geçenler, içime çektiğim hava değil gökyüzüdür, Sıra göller, yanardağın üstündeki kuş, Alleben Öyküleri, Yaşamak Hatırlamaktır. Abi bu adamın da Soğuk Otların Altında, Gök Onları Yanıltmaz, Azra ile Geri, Virgülün Başından Geçenler, İçime Çektiğim Hava Değil Gökyüzüdür, Sıra Göller, Yanardağın Üstündeki Kuş, Alleben Öyküleri, bunları mutlaka bil kardeşim, aklında kalsın. Gerçekten ikinci yeni sanatçıları önemlidir. Sınavda karşımıza soru olarak gelebilir. Dersimize devam ediyoruz. Şimdi nereye geçtik? İkinci yeni sonrası toplumcu şiir. Bu başlıklarda böyle az sayıda sanatçı olduğu için üç tane başlığı birleştirip tek bir videonun içine koymak istedim kardeşim. Aklında kalsın. Şimdi ikinci yeni sonrası toplumcu şiir görürsek, yani aklımıza hangi sanatçılar gelir? Sana şöyle iki üç tane sanatçı göstermek istiyorum. Bir kere İsmet Özel, üç yıldızlı, mutlaka bilmek zorundasın. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken, Erbain, Bir Yusuf Masalı, Ofnat Begin Eciv, tamam mı? Bunları mutlaka biliyorsun. Hepsi yıldızlı, hepsi üç yıldız, tamam mı? İsmet Özel mutlaka bilinecek. Özellikle Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Bir Yusuf Masalı, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken, Erbain, bunların hepsi gerçekten çok önemli. Geldim gülüm Ataol Behramoğlu. Yani İsmet Özel kadar önemli olmasa da yine iki yıldızlı bir sanatçı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Bir Ermeni general, ne yağmur ne şiirler, iyi bir yurttaş aranıyor. Türkiye üzgün yurdum, güzel yurdum. Kızıma mektuplar, bu aşk burada biter. Abi ben neyi bileyim? Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Bir Ermeni general. Mesela bebeklerin ulusu yok falan filan, bu da çok önemlidir. Hani onu da ekleyebilirsin. İyi bir yurttaş aranıyor, önemli. İşte Türkiye üzgün yurdum, güzel yurdum. Bunlar aklında kalsın. Geldim gülüm videomuzun son sanatçısına, Refik Durbaş. Bu da iki yıldızlı bir sanatçı. Kimse hatırlamıyor. Nereye uçar gökyüzü, Kuş tufanı, Hücremde ay ışığı, Çırak aranıyor, Çaylar şirketten, Nereye uçar gökyüzü. Yukarıda Nereye uçar gökyüzü var kardeşim, o kitabın adıdır. Nereye uçar gökyüzü o kitabın içindeki bir şiirdir. Yani Nereye uçar gökyüzü ünlüdür, önemlidir. Kuş tufanı kimse hatırlamıyor, e, Çırak aranıyor, Çaylar şirketten. Bu ikisi özellikle ben önemsiyorum kardeşim, haberin olsun. Kuş tufanı ben önemsiyorum kardeşim, haberin olsun. Bu sanatçıları da görürsen ikinci yeni sonrası toplumcu şiir, yani bu ünitede karşına çıkabilir. Biz tabii çok ünitelerin ismine takılmayalım. Ben belli bir kronolojik sırayla hani önemli sanatçıları bu kampta ne yapıyorum? Sana göstermeye çalışıyorum. O zaman gel senle bir yakından konuşalım, güzelce vedalaşalım. Bu videomuzda mistik dini şairler, ikinci yeni şairleri ve ikinci yeni sonrası toplumcu gerçekçi şairler, bu üç konuyu hızlıca inceledik. Önemli sanatçıları Emek abin senin için ayıkladı, ortaya koydu. Umarım memnun kalmışsındır. Umarım ders hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abin kaçar. Allah'a emanet ol. Bay bay.